otuzuncusu düzenlenen Uluslararası İstanbul Plastik Endüstri Fuarı'nın bu seneki ilgi çeken firması Saydaş Plastik oldu. Saydaş Plastik Genel Başkan Yardımcısı Erhan Sayan müjdeyi vererek yeni projelerinden bahsetti.
Abdullah Sayan öncülüğünde bizler de ikinci kuşaktaki nesil olarak şirketimizi e, güzel noktalara getirmek için çalışmalarımıza devam etmekteyiz. İthalatta da çok güzel bir noktadayız. E, Avrupa'nın birçok e, ülkesinden, yaklaşık yirmiye yakın ülkesinden atık alımını gerçekleştiriyoruz. İç pazardan almış olduğumuz atıklarımız beş yüz tona kadar bir kapasite, üzerinde yüzde yirmi yüzde otuz kadar da ithalat kapasitesiyle taçlandırmış bulunuyoruz. E, plastik sektöründe biraz da e, önümüzdeki projelerden bahsetmek istiyorum. E, polietilen sektöründe, yüksek yoğunluk polietilen sektöründe şu anda faaliyet gösteriyoruz. E, Allah nasip ederse inşallah önümüzdeki dönemde polipropilen sektörüne de girmiş, gir, gireceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Bunun için çalışmalarımız devam ediyor. Altyapılarımız, çalışmalarımız devam ediyor. Sektörde çok güzel bir e, ismimiz var, ivmemiz var. Bu kaliteli ayaktayız. E, bu da müşterimizdeki gelen dönüşler e, bize çok rahatlatıyor. E, gurur kaynağımız oluyor açıkçası. E, yeni projelerimizle, yeni faaliyetlerimizle e, inşallah çok daha e, güzel noktalara geleceğiz. Sizlerin destekleriyle e, sadece benim son olarak e, vatandaşlarımızdan, milletimizden kaynağında ayrıştırma e, yapma konusunda kendilerine hassasiyet göstermelerini rica ediyorum. Atıkları kağıt, metal, plastik e, olarak sınıflara ayrı, e, ayrıştırılıp atıklarına ayrı ayrı koyulursa biz de bu atıkları yerlerinde ayrı bir şekilde ayırıp e, kolaylıkla ayrışımlarını gerçekleştirip ülke ekonomisine katkıda bulunabiliriz. E, sizlerin desteğiyle inşallah.
Yönetim Kurulu üyesi Erkan Sayan, fuar hakkında ilginin fazla olduğunu söyledi.
Merhabalar, ben Erkan Sayan, Saydaş Plastik Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım. Fuarla alakalı çok güzel taleplerimiz oluşuyor. Çok güzel bir ilgilerimiz var aynı şekilde. İlgi çok çok fazla. Çünkü plastik geri dönüşüm, recycle gündemimizde ve ülkemizde son zamanlarda çok fazla gündemde olmaya başladı. Bununla alakalı da tabii ki de Saydaş geri dönüşümü tam anlamıyla sağlıyor ve çöpteki olan bir plastiği ya da etrafımızdaki maskemizden ya da poşetlerimizden bunu biz alıp tekrardan işte üç dört işlemden geçirip ve ısı işleminden geçirip bunu geri dönüşümünü sağlıyoruz. Ülkemize, ekonomimize çok çok fazla bir katkısı var. Bununla alakalı da biz de arkadaşlarımızla ve ekip arkadaşlarımızla birlikte çok yoğun bir şekilde çalışma içerisindeyiz. Ee, ülkemizde bu geri dönüşüm işini çok iyi bir yere taşımamız gerekiyor. Bununla alakalı da elimizden gelen bütün çalışmaları yapıyoruz. İnşallah ülkemize faydalı ve ekonomi kazançlı şeyler yapmayı planlıyoruz.
Saydaş Plastik Fabrika Müdürü Nedret Matan, Saydaş Plastik'i izleyenlere anlattı.
Biz Kocaeli'de iki tane lokasyonda bulunan Geri dönüşüm firmasıyız. Plastik ham madde üretiyoruz. Tehlikeli ve tehlikesiz atık lisanslara sahibiz. A D L araçlarımız var. Onlarla firmalardan topluyoruz. Kendi tesislerimizde seçerek, sınıflandırarak, parçalayıp, yıkanıp temizlendi-, temizlendikten sonra granül haline getiriyoruz. Yani ham maddeye oluşturuyoruz. Bunlar yüksek yoğunluklu polietilendir. Şişirme kısmında kullanılır bunlar. Yani şu tarz yerlerde kullanıyoruz. Yeraltı boruları, atık borularda kullanıyoruz. Basınçlı borularda kullanıyoruz. Ee, ayrıca bidon tarzında, mavi bidon tarzında ürünler üretiyoruz burada. Bunlar tehlikeli atık olduğu için gıda kısmında kullanılmıyor. Fakat, e, doğaya zarar verdiği için sadece yeraltı kısmında ve tehlikeli atıklarda kullanabiliyoruz bunları. Renk olarak da elimizde mevcut olan mavi ve siyah ürünlerimiz var. Belli kalitelerde laboratuvarımızdan geçtikten sonra müşterinin taleplerine göre sınıflandırıp satışa sunuyoruz. Ve hem Türkiye'ye katkıda bulunuyoruz, doğamıza katkıda bulunuyoruz, hem de ekonomik yönden firmamıza katkıda bulunuyoruz.
bir ila dört Aralık tarihleri arasına kadar devam eden fuarda ilgi yoğun oldu.